Ne oldu kızım?
Hiç, bakıyorum öyle.
Ne oluyor Nursema? Neyin var senin? Ne olur canımı sıkacak bir şey söyleme Nursema. Vallahi hiç iyi değilim.
Merak etme, sıkmam canını.
Neyin var senin? Ne oluyor?
Şu sergi iptal oldu ya.
Ha?
Umut aramadı. Alev de hiçbir şey söylemedi. Bir sorun mu oldu acaba?
Ne olmuş olabilir ki? Yani nasıl bir sorun olacak?
Bilmiyorum ki. Ben de bugün gidip bir konuşayım şu galeriyle diyorum.
Yok bence sen hiç, hiç, hiç karıştırma. Ee, çünkü bunlar bize uygun insanlar değil zaten. Bak laf söz oluyor. Sen illa sergi istiyorsan çocuğum ben babanla konuşurum.
Gerek yok. Anne, hevesim kaçtı.
Nereye gidiyorsun?
Odama.
Kahvaltı edeceğiz.
Aç değilim.
Sabır.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Neredesin kızım sen?
Kusura bakma baba. Biraz başım ağrıyor da iştahım yoktu.
Evet Fatih Efendi. Dün bir şey demedim ama söyle bakalım gelin hanım nerede?
Annesinin evinde kalıyor baba.
Onu biliyoruz, şimdi nerede?
Annesinin evine gitti dedi ya baba.
Oğlum sen bir dur. Evet Fatih Efendi.
Biraz kafa dinliyor baba, gelecek.
Tövbe estağfurullah. Oğlum ne yaptık biz bu kıza? İşkence mi ettik? Ben dün kapısına kadar gittim. Gönlünü aldım.
Samimi olmadığını anladıysa demek ki.
Ne dedin sen?
Sen Doğa'yı çok mu seviyorsun anne? Kız burada yokken gerçekleri konuşalım.
Sen ne biçim konuşuyorsun öyle? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Senin karşında annen var kızım, annen.
Bu evde neden herkes birbirine yalan söylüyor? Sen Doğa'yı sevmiyorsun. En başından beri de istemiyorsun. Senin tek derdin Fatih ve doğacak torunların. Aa, pardon. Senin tek derdin evinin düzeninin bozulmaması. Şu sofraya bir kişi eksik oturacağız diye ödün kopuyor senin.
Derdin ne kızım senin?
Ben bu evdeki iki yüzlüklere artık dayanamıyorum baba.
Annene karşı saygısızlık yapmayacaksın. Hemen gidip özür dile. Bir daha da bu masada böyle terbiyesizlik istemiyorum. Sen de karınla arandaki meseleyi hemen hallediyorsun.
Tamam baba.
Herkese bir haller oldu ya. Tövbe estağfurullah.
Baba, e Doğa evden gidince bu evde isyan bayrağı çekildi. Ama bak görüyorsun değil mi? Biz ne kadar sakiniz.
Rabbim beni neyle sınıyorsun ya Rabbil Alem? Ne kurban oldum Allah. Nasıl bir imtihan bu ya Rabbim? Nasıl bir imtihan? Sen de fazla üstüne gitme canım. Belli işte sinirleri bozuk bu aralar.
Canım yapılacak şey mi? Gelinin yanında bir de. Neymiş? Sergisi iptal olmuş. Yere batsın onun sergisi.
E sen de onu istemiyor muydun zaten? Tamam işte daha fazla üstüne gitme. O da genç kız. Hayatı boyunca senin söylediğinin dışına çıkmadı.
Çıkmayacak tabii. Kim çıktı ki o çıkacak? Ben onun derdini biliyorum.
Neymiş?
Evlendirelim biz bunu. Sen beni dinle Abdullah Bey. Sonra çok üzülürüz.
Senin benden sakladığın bir şey mi var?
Yok. Hiçbir şey yok. Kat'a öyle bir şey yok.
E tamam işte fazla gitme üstüne. Alttan alıver biraz canım. O da üzüldü zaten. Pişman oldu çoktan. Biraz sonra gelir özür diler.
İnşallah.
Gidiyorum ben. Birbirinizi yemeyin.